Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine en sağlam YouTube abone hilesi yapabileceğiniz siteyi göstereceğim. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoda arkadaşlar sıfırdan bir kanal açtım. Kanalın ismi de zaten sıfırdan 1K. Bu kanalın şu an 7 abonesi var. Bu videoda beraber bir şekilde 1000 abone yapacağız. Abonenin artışını, tamamlanışını nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. İster ücretsiz ve şifresiz bir şekilde abone kasabilirsiniz. İsterseniz ücretli ve şifresiz bir şekilde güvenli abone kasabilirsiniz. Şunu da belirteyim, bu siteden sadece YouTube abone hilesi değil, isteyen Instagram takipçi hilesi, isteyen TikTok takipçi hilesi, yani birçok platformun takipçi hilesini yapabilir arkadaşlar. Evet, şu an abone hilesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabın 7 abonesi var. Şöyle bir F5 atıyorum. Tekrardan kontrol edelim düşüş veya artış var mı diye. Evet, F5 attık. Tekrardan 7 abone. Şimdi bu aboneyi uçuşa geçireceğiz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde artacak. Evet, sizlere asıl YouTube abone hilesini göstermeden önce arkadaşlar bu siteyi de göstereyim. Normalde size farklı bir site daha göstereceğim ben zaten. Buradan ücretli şekilde çok uygun fiyatlara takipçiler satın alabiliyorsunuz. Ek olarak her bakiye yüklemenizde gördüğünüz gibi bedava bonus bakiye de aktif. Yani bakiye yüklüyorsunuz, fazladan bakiye geliyor size. Gördüğünüz gibi Instagram takipçi hizmetleri de alabiliyorsunuz. Hızlı gönderim yapar ya da garantili ya da Türk takipçi ya da bot takipçi, 2 TL bile 1000 adet takipçi alabiliyorsunuz yani. Yani kalitesine göre değişiyor fiyatlar. Siz seçiyorsunuz arkadaşlar. İster takipçi hilesi, ister beğeni hilesi, istediğinizi alabilirsiniz. Bizim bu videodaki amacımız YouTube olduğu için sizlere YouTube'u göstereyim. Gördüğünüz gibi YouTube abone çok düşüş olur var ya da düşüş yok, garantisiz var, garantili var, bonus izlenmeli abone var. İstediğiniz tarzda hizmetler satın alabilirsiniz bu site sayesinde. Bunu da göstermiş olayım dedim. Bu sitede sizlerin çok işinize yarayabilir. Burada bakiye ekle bölümü var. Paytara güvencesiyle ister IBAN'a göndererek havale şeklinde, isterseniz de banka veya kredi kartıyla 3D güvenli ödeme yapabiliyorsunuz. Bakiyeniz anlık olarak ekleniyor arkadaşlar. Ek olarak burayı da belirteyim. Bedava bakiye de kazanabilirsiniz. Zaten mesela bu videoyu izleyenlerin çoğunun kanalı vardır büyük ihtimal. Çünkü abone hilesi yapacağı için. Burada gördüğünüz gibi sizlere özel bir referans linki var. Yani bu siteyi tanıtarak kendinize referans kasabilirsiniz. Böylece ücretsiz bakiye de kazanabilirsiniz. Mesela benim toplam ücretsiz kazandığım bakiye bu siteden gördüğünüz gibi 2301 TL. Şöyle sipariş bölümüne geliyorum. Harcadığım tutarı da görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm bakiyeler bedava bir şekilde gelmiş. Sizler de bu şekilde ücretsiz bakiye de kazanabilirsiniz. İsterseniz direkt bakiye ekleyip istediğiniz takipçi hizmetini de satın alabilirsiniz. Evet, şimdi de ücretsiz ve şifresiz şekilde YouTube abone hilesi yapabileceğimiz Türkiye'nin en aktif sitesine geldik arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini de açıklamaya ekleyeceğim zaten. Şu an gördüğünüz gibi anlık 297 çevrimiçi üye var. Yani 297 farklı kişi şu an bu sitede etkinlik yaparak anlık abone kasıyor çevrim içi şeklinde. Zaten bu sitede sürekli açık olmanıza gerek yok. Kapalı olduğunuzda da abone akışı devam ediyor. Şimdi mantığı anlayacaksınız arkadaşlar.
Burada da gördüğünüz gibi siz de hemen yükselişe geçin. Örnek bir sitemizi kullanan birinin analizi var mesela. Özellikle gösterim sayınız da çok fena bir şekilde artabilir bu siteyi kullandıktan sonra. Bu sitede sadece abone hilesi değil, isteyen izlenme hilesi veya beğeni hilesi de yapabiliyor. Bunlar da zaten bildiğimiz gibi erişimi arttırıyor. Burada da kayıt ol bölümü var gördüğünüz gibi. Telefon numarası bile girmenize gerek yok. Kullanıcı adı, e-posta ve şifre, direkt kayıt oluyorsunuz kolayca. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an 428.000 jetonum var. Bu sitede jeton her şey demek arkadaşlar. Jeton isterseniz buradan hazır şekilde satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygun fiyatlara anlık jeton alıyorsunuz. İsteyenler de ücretsiz bu şekilde kazanabilir. Başkalarına abone oluyorsunuz. Başkasından jeton eksiliyor. Sizler o jetonu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra topladığınız jetonlarla sayfa ekleden kanalınızı ekliyorsunuz jeton karşılığı. Başkası da size abone olduğunda arkadaşlar sizlerden jeton eksiliyor. Sizlere abone olan da jeton kazanıyor. Yani tamamen değiş tokuş sistemi. Örneğin şöyle girdik kanala. Abone ola bastık. 2-3 saniye bekliyoruz. Çarpıya bastık. Gördüğünüz gibi başarılı 89 jeton kazandınız. Burada sadece abone ile değil, gördüğünüz gibi beğeni yaparak da jeton kazanabilirsiniz. Ya da video izleyerek de kazanabilirsiniz. Otomatik videoyla da kazanabilirsiniz. Aktif 30 tane görev var arkadaşlar. Zaten en fazla jetonu buradan da kazanabilirsiniz. Direkt her bir görevi yapmak 1-2 dakikanızı alır. 30 tane görevi yaptıktan sonra baya bir jetonunuz olur arkadaşlar. Daha sonra topladığınız jetonlarla sayfa ekle bölümünden organik abone gibi bu şekilde kanalınızı ekleyeceksiniz. Örneğin şöyle linki kopyaladım arkadaşlar kanalın. Şöyle giriyorum. Sadece UC yazan yerden sonrası kalacak. Mesela sayfa ekleye bastım. Evet, YouTube hesabı başarıyla eklendi. Ek olarak isteyen market bölümünden de takipçiler satın alabilir. Örneğin YouTube aboneler bayağı kaliteli bu market bölümündekiler. Bir de hazır abone alacaksanız sadece düşüş olmaz yazanları tavsiye ederim. Gerisinde düşüş olur. Evet, şu an abone artışı anlık olarak başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap 224 abone oldu ve abone artmaya devam ediyor. Sizler de bu işlemi yaparak çok hızlı bir şekilde abone artırabilirsiniz. Sadece abone arttırma işlemleri değil, zaten YouTube izleme YouTube beğeni arttırma veya YouTube izleme arttırma, yani tüm takipçi hilesi işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar kısaca. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.